45. soru. Aşağıda verilen ülkemizde yer alan bir akarsu ve üzerinde kurulu olan baraj sistemi hangisi yanlıştır? Burada Manavgat Oymapınar Barajı eşleştirmesi doğru. Dicle, Birecik barajı eşleştirmesine baktığımız zaman Birecik, şöyle söyleyeyim, Fırat üzerinde <clears throat> Birecik, Karkamış, Keban, Karakaya, Atatürk gibi barajlarımız vardı. Atatürk Barajı zaten Türkiye'nin en büyük barajıydı, en büyük baraj gölüydü. Birecik Barajı Dicle değil Fırat'ta yer alıyor. Peki Dicle üzerinde biliyorsunuz meşhur Ilısu, Deve Geçidi, Kral Kızı, Cizre, Batman gibi barajlar yer alıyor. Bunlardan en meşhuru da Ilısu olarak karşımıza çıkıyor. Onun için Birecik Dicle eşleşmesi yanlıştı. Fırat Karkamış doğru. Çoruh üzerinde evet Borçka Barajı, Deriner Barajı, şimdi yapılmakta olan Yusufeli Barajı var. Bunlar meşhur. Ceyhan üzerinde Berke Barajı, Aslantaş Barajı gibi barajlar vardı. Berke de Türkiye'nin önemli barajlarından birisidir. Burada Dicle Birecik eşleştirmesi yanlıştı. Evet, 7. deneme soruları bu şekilde arkadaşlar. Diğer deneme çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.